Oğlum. Ne oldu? Ne bu halin? Oğlum.
Ne mi oldu? Uyandım anacığım, gözlerim açıldı. Sibel'in kim olduğunu öğrendim.
Ne diyorsun sen oğlum?
Yalancının tekiymiş anacığım, pis işlere bulaşmış. Kara para tezgahının içinde bir kuryeymiş. O adamdan para almak için binmiş arabaya.
Hüseyin. Şişt, Hüseyin. Hüseyin kalk, gözünü seveyim.
Ne var Melike?
Hüseyin kalk, kurban olayım, uyku zamanı değil. Ömer çok kötü.
Ne olmuş Ömer'e?
Sibel var ya Sibel.
Hayatımın mucizesi sensin diyordu. Şimdi anladım ne demek istediğini. Gözünün önündeki kuryeyi göremeyen bir polis ancak bir mucizeyi gerçekleştirmiş olabilir anacığım.
Yapma oğlum yapma. Heder etme kendini. Ha?
Ben bunun hesabını kendime veremiyorum ki anacığım. Ben bunun hesabını kendime veremiyorum ki. Evet, dün çok üzgündüm. Bugün çok kızgınım. Elimi tutarken, gözümün içine bakarken, sıkıntıma, özlemime ortak olduğunu sandığım her an yanımda bir yabancı varmış anacığım. Ben bir şey yapmadım ki anacığım. Kendisi söküp attı buradan. Hem de paramparça ederek.
Ethem?
Yalanmış be abi.
Hayat yalan be oğlum.